Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere damlama sulama hortumlarının tamiri nasıl yapılır, onun hakkında bir video çekelim dedik. Özellikle açık arazide damlama sulama hortumlarının hem fareler tarafından hem de güneş yanıkları tarafından çok fazla hasar alabilmekte. Ve bunları hortumu boylu boyuna değişmek yerine bu şekilde tamir işlemi yapabilirsiniz. Bizler tamir işlemimizi yaptık. Şimdi bu işlemin nasıl yapıldığını hem sizlere anlatalım hem de gösterelim dedik. Arkadaşlar normalde bu buradan delinmişti. Aslında bu tamir işlemini yapmadan önce su vanasını kapatmanız lazım ama arazide çok fazla mesela bizde fareler tarafından hasar aldığı için kapatmak yerine direkt mesela şuradan kestik. Ondan sonra bu ek işlem ile ikisini birbirine takıyoruz tekrardan. Takalım amca onu. Bu şekilde arkadaşlar takma işlemimizi yaptıktan sonra iyice sıkıştırmanız gerekiyor ki tekrardan su kaybı olmaması için. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şu an herhangi bir artık su kaybımız yok. Bu işlemi bu şekilde yaparsanız hem suyunuzun arazideki boş yere gitmesini önlemiş olursunuz, hem de ekstradan boylu boyuna 100 metre 50 metre bazen hortumlar kullanıyoruz. Bu damlama sulama hortumları. Bunları israf etmezsiniz. Bu şekilde bir aparat ile işleminizi çözebilirsiniz değerli üyelerimiz. Dediğim gibi sizin damlama hani hemen bu hortumun ucunda vananız varsa kapatabilirsiniz. Bizim arazideki bütün su iş hani tek vana üzerine bağlı aslında. Onun için biz bu vanayı kapatmıyoruz. Çünkü bazen arazide 5-6 tane oluyor ve diyelim ki bir tanesi tarlanın diğer sonunda, bir tanesi deponun yanında. Ya gidip kapatıp gelene kadar çok fazla zaman kaybımız olduğu için direkt kesiyoruz ve bu işlemi yapıyoruz. Bazen şu şekilde işlemler de olabiliyor değerli. Bakın simitlerin bu uç kısmına da buralarda kırılmalar veyahut da bozulmalar meydana gelebiliyor. Bunlar da direkt şunları söküp damlamanın şu ince hortumdaki bu memeyi de buraya takabilirsiniz. Taktığınızda da hiçbir sorun olmuyor değerli üyelerimiz. Bu şekilde işlemi yapıp kurtulmuş oluyorsunuz. Benim sizlere bu konu hakkında anlatabileceğim temel hususlar bunlardır değerli üyeler. Bir sonraki bilgilendirici videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.